Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi tekrar CraftRise ve bugün SkyWars oynuyoruz ve ama en sevdiğim iki yüz elli altı X Texture Pack'te oynayacağım ve üstümde şeyleri açtım. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an ilk parta karşınızdayım. Evet, yani bu video serisi çekmem lazım. Şu an benim bu konuyu anlatışım üçüncü konu anlatışım artık. Kıldım. Yani benim aslında videom vardı arkadaşlar, bugüne videom. Hatta yani şu an belki onu o videoyu yüklüyor oluyorum. Ne bileyim hani video montajını yaptım, onu yaptım, bunu yaptım. Her şeyi yaptım. Aga yok. Yok, renderını alamıyorum videonun. Videonun renderını hiçbir şekilde alamıyorum. Render gibi bir şey alamıyorum <laughs> ya. Render'da sıkıntı çıkıyor. Hayır, o kadar uğraştım, saatlerdir uğraşıyorum hatta o videonun renderını alacağım diye. Ama yok, alamıyorum. Her şeyde denedim, her kalitede denedim, yok alamıyorum. Bu videoyu seri bir şekilde yetiştirmem lazım. O yüzden bir part çekiyorum yani, yoksa iki part üç part oynuyorum arada. Ama artık bilmiyorum. Hemen bu videonun seri çıkması lazım. Zaten on dakika falan olacak bu video gene. Ama yani tek bir part oynayacağım, tek bir part atacağım. Allah kusura bak. Ee, yani gel kanka buraya, seri kanka. Seri kanka gel de. Kanka gel seri işte. Hayır. Umarım bakın bu videodan da bir sıkıntı çıkmaz. Umuyorum artık. Kanka sen sıkıntılısın. Sen ağır sıkıntılısın. Gel lan. Abi altı kişi var. <clears throat> Tamam, bir kişi daha gitti. Abi ben size geliyorum, direkt aşağı atacağım. Atabilirsem aşağı atmak istiyorum ben size. Çünkü kesemeyeceğimden dolayı. Tamam. Tamam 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 tamam. Çok güzel. Tamam. Bu da gitti. Bu da gitti lütfen. Neredesin? Okey, çok güzel. Benim ben. Neyse arkadaşlar, o zaman bu da böyle yani kazanamadığım bir part olsun. Yani yapacak bir şeyim yok çünkü bu videoyu aceleyle yetiştirmem lazım. Yani ben part çıkartmak için uğraşamayacağım daha fazla. Zaten beş kill aldım, güzel bir part oldu ama o sondaki adamın şerefsizliğini asla unutamayacağım. Şerefsizlik de tam bir yaptı. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun burada sonuna geldik. Hoşça kalın, kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Bu arada videolara like atmayı unutmayın ha. Kanalıma da abone olursanız artık sevinirim yani. Hiçbir zaman videolarımı istememiştim. Şimdi istiyorum.